Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli basın mensupları ve ekran başında bizi izleyen değerli vatandaşlarımız, sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Evet, partimizin düşünceleri paylaşmak adına karşınızdayım. Tabii her şeyden önce Gazze'deki o soykırım devam ediyor. Sözden öte bir şeylerin de yapılması gerekiyor. Ama maalesef bu konuda halen o soykırım durdurulamamış. Bugün 72. gündür oraya insani yardım ulaştırılamıyor. En temel hak olan insanların, o mazlumların, o çocukların, o kadınların yaşam hakları ellerinden alınıyor. Bu yönüyle hem başta İslam ülkeleri hem de insanlık bu utanç verici soykırıma karşı sessizliğini de sürdürüyor. Bu yönden başta İslam ülkeleri olarak olmak üzere tüm insanlık bu soykırımı nasıl durdurabilirim diye harekete geçmeli ve bu Siyonistlerin insanlığa karşı işlediği bu suçu durdurmalıdır diyoruz. Gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. Mazlum çocuklar, o masum çocuklar açlıktan hayatını kaybediyor. Sınırda binlerce tır orada bekliyor. İnsani yardım tırı insanlar aslında toplamış, vatandaşlar, toplum olarak insanlar bu konuda duyarlı. Orada insani yardım tırları sınırda bekliyor. Ve tüm dünyanın gözleri önünde bir topluluk orada aslında insanlık soykırımdan geçiyor. Bu yönüyle artık somut adımların atılması gerekir ve her şeyden önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de bu konuda sorumluluğu vardır, mesuliyeti vardır ve bu konuda da kararlar alması gerekiyor. Somut adımların atılması adına artık kararların alınması lazım. Sözden öte bir şeylerin yapılması gerekiyor diyorum. Bir diğer konu hemen hemen her hafta gündemimizde olan öğrenci affı ile ilgili. Bu üniversiteyle ilişiği kesilen gençlerimizin tekrardan okuluna dönmeleri ve tekrardan eğitim haklarına kavuşmaları için biz Ocak ayında bir kanun teklifini meclise sunduk.
Ve o kanun teklifimiz 21.01.2025'te Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'na geldi. Ve maalesef 45 gün üzerinden geçmesine rağmen komisyonda görüşülmedi. Bu konuda bu kanun teklifimizin görüşülmesi ve özellikle öğrencilerimizin, gençlerimizin en temel hakkı olan eğitimine kavuşması için biz çalışmalar yaptık ve bu yönden her milletvekilinin bir yasama yılında bir sefere mahsus bir kanun teklifini direkt genel kurula getirme hakkı var. Bu yönden ben de bu bir sefere mahsus bir yasama yılında bir sefere mahsus bu bir kanun teklifini genel kurula getirme konusunda ben de bu hakkımı öğrenci affı için kullandım ve bugün dilekçemi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sundum. Ve ben dedim ki bu hakkımı sevgili gençlerimiz için kullanacağım. Çünkü gençlerimiz umutlarını bu affa bağlamışlar. Evlenemiyorlar, iş kurmuyorlar. Tamamen bu öğrenci affı çıkacak umuduyla gecesini, gündüzünü bu şekil sürdürüyorlar. Ben de dedim ki bu hakkımı sevgili gençlerimiz için kullanacağım ve şu an dilekçemi verdim. Bugün itibariyle bu kanun teklifimizin meclise gelmesi için müracaatta bulundum. İnşallah bu dilekçemizden sonra bu teklifimiz meclise gelecek ve mecliste görüşülmesi milletvekillerine sunulacak. Bu vesileyle çağrımızı yine yineliyoruz. İnşallah bu teklifimiz meclise geldiği zaman da duyarlı milletvekillerimiz de bunu destekler ve bunun desteklemenin sonucu umuyor ve inanıyoruz ki kanunlaşır. Eğer kanunlaşırsa bu gençlerimize en azından meclis tatile girmeden önce bu gençlerimiz kendi eğitimlerine, kendi okullarına, kendi üniversitelerine kavuşmuş olacaklar. Gençler bizden temel bir hak olan talepleri var. Yani okumak istiyoruz, okulumuza devam etmek istiyoruz. Bu yönden öğrenci affının çıkması için başta azami süre mağdurları olmak üzere kapsamlı bir affın çıkması için bugün artık dilekçemi verdim. Bu hakkımı, bu yasama yılında bu hakkımı kullandım ve bu kanunu genel kurula gelmesi için müracaatta bulundum. Bu vesileyle tüm milletvekillerimizden de destek talep ediyoruz. Bazı vekillerimiz de destekleyeceğiz diye talebinde bulundular. Bu yönden inşallah bu teklifimiz kanunlaşır diye umuyoruz. Sonuçta bu gençlerimiz çoğu bireysel sorunlardan, ailevi sorunlardan, ülkemiz pandemi yaşadı, deprem 6 Şubat depremi yaşandı. Farklı sair sebeplerden dolayı gençlerin üniversiteyle ilişiği kesildi. Biz diyoruz bu sefer bir af çıkarılsın ve kapsamlı bir af çıkarılsın. Gençlerimiz eğitimlerine tekrardan devam etsin diye bu talebimizi bu vesileyle dile getirmiş olalım. Bir diğer konu meslektaşlarım, yani eczacı meslektaşlarımızın bize ilettiği problemleri var. O problemlerini de bu vesileyle burada basın yoluyla dile getirmek istiyorum. Şimdi her şeyden önce meslektaşlarımız, özellikle eczacıların bir talebi bu hususi damgalı pasaport, yani halkın deyişiyle yeşil, yeşil pasaport talebi var. Şimdi bu yönüyle mesleki gelişimi sürdürmek için yurt dışına, Avrupa ülkelerine gitmeleri gerekiyor. Sempozyumlar oluyor, eğitim toplantıları oluyor, forumlar oluyor ve bu konuda davetiye geldikten sonra maalesef 2 ay içerisinde işte başvuruda bulunuyorlar. Vize problemiyle karşı karşıya kalıyorlar. Bu yönden eczacı meslektaşlarımızın özellikle bu problemle karşılaşmama adına ve mesleki gelişimi sürdürmek için de bu yurt dışına gitmede ve bu vize problemiyle karşılaşmaması adına yeşil pasaportun verilmesini talep ediyoruz. Bu konuda da bir kanun teklifini hazırladık. Kanun teklifimiz hazır. İnşallah en yakın zamanda bunu da ayrıca meclise sunacağız. Ve bu kanun teklifimizde 15 yıl Türkiye Eczacılar Birliği'ne kayıtlı olan 15 yıl özel sektörde veya kamuda hizmet veren hem eczacılarımızın hem de Türkiye Tabipler Birliği'ne kayıtlı olan tabiplerimizin, doktorlarımızın yeşil pasaport, yani hususi damgalı pasaport, halk arasında yeşil pasaport olarak bilinen bu pasaportun verilmesi adına bir kanun teklifini hazırladık. Bunu da en yakın zamanda meclise sunacağız ve bu yönüyle en azından eczacılarımız mesleğini geliştirmek adına yurt dışına çıkarken bu vize sorunuyla karşı karşıya kalmazlar ve en önemlisi belki bizim yerli olarak ilaç üretimine de katkı sunmuş olurlar. Bakın diğer bir sorun, belki Türkiye'nin ilaç konusundaki en büyük problemi aslında bizim ilaç olarak ithal ilaç almamızdan kaynaklıdır. Yani yerli ilaç sanayilerinin yeteri kadar ihtiyacı karşılamadığından dolayı maalesef çoğu ilaçlarımızı yurt dışından ithal olarak alıyoruz. Ve bu da doğal olarak bizi bir problemle karşı karşıya bırakıyor. Bakın bugün eczacıların problemlerinden biri, hatta halkımızın problemlerinden biri ilaca ulaşım sıkıntısını yaşıyoruz.
İşte vatandaş hastaneye gidiyor, ona doktor ilaç yazıyor, reçete ediyor ve vatandaş bu reçeteyi alıp eczane eczane bazen dolaşmak zorunda kalıyor. İlaca ulaşamıyor. Sebebi ne? Sebebi yine aslında ithal ilaçtan kaynaklıdır. Şimdi yılda bir sefere mahsus bir sabit kur, döviz kuru, euro kuru denen bir uygulama var. Yani şu an 21 nokta küsürdür sabit kur. Ama gerçekte euronun değeri nedir? 44'ün üzerinde, iki kattan fazla. Şimdi biz dışarıdan ilaç aldığımız zaman bu sabit kur üzerinden fiyat belirleniyor. <clears throat> Sabit kur üzerinden bu fiyatlar belirlendiğinden dolayı dışarıdaki firmalar euro fiyatı yükselince bize ilaç vermiyorlar. Ve dışarıdan ilaç Türkiye'ye gelmiyor, ithal edilmiyor. Doğal olarak bu kez vatandaşlar bu ilaca ulaşımda sıkıntı yaşıyorlar, problem yaşıyorlar. Ve bunun düzelmesinin tek yolu, en önemli yolu aslında yerli ilaç sanayisinin desteklenmesiyle bu sorun aşılmış olur. Bir diğer konu tabii ki bu yönden hani yılda bir sefere mahsus değil de ihtiyaca binaen bu sabit kur güncellemelidir ki vatandaşlar bu mağduriyeti yaşamaz. İkincisi eczacılarımızın yaşadığı bir problem, özellikle muayene ücretlerinin eczacılar üzerinden tahsil edilmesi bir problemdir. Bir diğer konu kamu kurum iskontosu denen bir problem var. Yani vatandaş eczaneye gidiyor, reçetesi yazılıyor, reçetesi çıktısı hastaya verildiği zaman orada kamu kurum iskontosu görünmüyor. Yani orada ücret yok görünüyor ama o ücretin ödenmesi gerekiyor. Yani bir yönüyle eczacıyla hasta karşı karşıya kalmak zorunda kalıyor. Karşı karşıya kalıyor. Bu sorunun çözümüne de çözümü bulunmalı. Bu kamu kurum iskontosuna bir çözüm bulunmalı. Yani bir diğer sorun ilaç geliyor ve ilaç fiyatı daha doğrusu sabit kura bağlı olduğu için euro fiyatı yükselince bazı yerlerde ilaçların stoklandığına dair iddialar var. Ve bunu takip etmek çok kolay. İTS denen bir sistem var. İlaç takip sistemi. Yani bugün sıradan bir vatandaşın evine gitseniz, onun buzdolabındaki o kutuyu alsanız bu ilaç nereden nereye gelmiş hepsi bellidir o kara kutu üzerinden. Bu yönüyle bu İTS sistemi sağlıklı bir şekilde işlemeli. Eğer bu konuda vatandaşın en önemli hakkı olan, sağlık hakkı olan ilacı ulaşımına engel olan birileri varsa, stokçuluk yapan birileri varsa bunlara da cezai müeyyideler uygulanmalı. Asla bunlara fırsat Verilmemelidir diyorum. Yani her şeyden önce vatandaşın sağlıklı bir şekilde ilaca ulaşımı sağlanmalı. Yerli ilaç sanayisi desteklenmeli. Muayene ücretleri ve kamu kurum iskontosu sorunu çözülmeli ve vatandaşın mağdur etmeyecek şekilde bu soruna bir çözüm bulunmalıdır diyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.